Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir haberle yine sizlerleyim. Muhteşem dizi, Cuma'nın rekor dizisi Kızılcık Şerbeti'nin güzel, yakışıklı oyuncusu, sempatik oyuncusu Sıla Türkoğlu'nun kendi hesabından paylaştığı bu muhteşem kareleri sizler için getirdim. Sıla Türkoğlu reklam yüzü olduğu bir kremanın reklamını yapıyor gibi fotolar, kareleri paylaşmış. Bu karelerde hemen reklamı yapıyor. Hemen reklamdan da kareler toparlayıp sizler için videomda yerleştirdim. Arkadaşlar, bu gibi muhteşem haberlerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımda videoları izleyip paylaşmayı unutmayın. Sizler için muhteşem dizi Kızılcık Şerbeti'nden kareler getirmekte devam edeceğim. İyi seyirler arkadaşlar. Kanalımda kalın. Bildirim zilini açık bırakın.